Laneti üzerine oldu ve cezalarını çekmek için Silivri'ye gittiler. Biz de Allah'a hamd ediyoruz. Fatih Camimiz bombalanmadı. Burada lokma ikram ediyoruz sizlere. Kur'an kurslarını kapattılar. Küçücük kız çocuğu peygambere şiir okudu diye Urfa'da efendim İslam düşmanlığı yaptılar. Elhamdülillah. Olmadık laflar ettiler. Elhamdülillah nereden nereye gelindi hamdolsun. Şimdi Allah razı olsun. Evet, Allah'a hamdolsun ki Kur'an kursunu kapatanlar, İmam Hatip'i kapatanlar, başörtülü öğrencilerimizi üniversiteye almayanlar, Fatih Camisi'ni bombalamaya çalışan askerler bugün Silivri'de cezasını çekmek için gittiler. Allah'a biz de hamd ediyoruz. Hamdimizin vesilesi olarak burada lokma döktürdük. Sizlere asit kuyuları yaptılar. Köyleri taradılar, köyleri boşalttılar. Asit kuyularına kardeşlerimizi attılar. Kardeşi kardeşe kırdırdılar. 40 bin kişi öldürdüler. Terör onun için devam etti. Terörden rant kazandılar. Fatih Camii'ni bombalayıp burayı Yunanistan bombaladı diye propaganda yapacaklardı. Ve Fatih Camii'ni bombalama planı yapanlar elhamdülillah planlarına erişemedi. Allah planlarını alt üst etti. Camimiz dimdik ayakta. Allah'a hamd ediyoruz. Onun için de burada lokma ikramımızdır. Buyurun. Elhamdülillah onlar cezalarını şimdi çekmek için Silivri'deler. Eşi başörtülü diye, eşi başörtülü namaz kılıyor diye subayı ordudan attılar. Gümüş yüzük takıyor diye ordudan attılar. Bu ordudan atılanlar dün yaş kararlarıyla elhamdülillah ihraç edildi. Allah'ım bizi lanet darbecilerden kurtardığın için sana hamdü senalar şükürler olsun. İnşallah Mısır'daki kardeşlerimizi de darbeden kurtar. Allah'a hamd vesilesi olarak lokma ikram ediyoruz. Buyurun. Suriye'deki kardeşlerimizi de katliamdan, Esad'ın katliamından kurtar. İran'ın desteğiyle olan bu katliamdan dolayı İran yönetimine de cezalandır ya Rabbi. Katliamlar yaptılar. Gümüş yüzük takıyor diye ordudan insanları attılar. Eşi başörtülü diye subay attılar ordudan. Ama Allah onların tuzaklarını başına geçirdi ve elhamdülillah cezalarını çekiyorlar. Allah'a hamd ediyoruz, şükürler ediyoruz. İslam düşmanı, Kur'an düşmanı bu Ergenekoncu balyozculara Allah'ım hidayet vermezsen helak et. Allah'a şükür ki cezalarını çekmek için gerekli yere gönderiverdin. Allah'a hamdolsun. İnşallah Mısır'daki kardeşlerimiz de darbecilerden kurtulur. Çifte bayram değil, çifte çifte bayramlar yaşarız inşallah.